Evet, evet.
Evet, teşekkürler.
Alkışlarla onları yerine alırken yanıma Fulya ve Alisa'yı alıyorum. Buyurun. Geliyorlar. Güçlü bir alkış istiyorum Fulya ve Alisa'ya. Çünkü bugün Fulya inanılmaz bir hırsla geldi. İnanılmaz kendince bilenmiş, özellikle Naciye'ye, Gülşah. Bir hırs içindeydi Fulya. Önce ben bunu sormak istiyorum. Bu kadar hırslanmanın sebebi tamamen Naciye mi, bütün arkadaşlarına mı karşı böyle bilendi?
Ya sabah kadın herhalde rüyasında beni görüyor. Sabah buraya geldiği gibi bana çıkışıyor, bana bağırınıyor. Stüdyo kapanıyor, yine bana bağırınıyor. Fulya ile ağzını açıyor, Fulya ile ağzını kapatıyor.
Kim kime bağırıyor acaba?
Yani nasıl bilenmeyi? Yani bilenerek geliyorum.
Bilenerek geldi yani.
Sabah da ilk işi Fulya, Fulya, Fulya. Derdin ne benimle?
Fulya'cığım Naciye diye sensin, kurban olduğum, yorma beni ya.
Derdin ne Naciye?
İşte Naciye diye sensin, hiç aklımın ucundan geçmiyorsun. Arkadaşlar canlı şahit.
O zaman size şunu anlatmak istiyor.
Yanar döner.
Dedi ki Alisa ilk geldiğinde çok kötü yemek yapıyordu. Ne yapıyordu çocuğun yemekleri yememek için? Anlat Fulya.
Alisa bir gün Rusya özel bir çorba yaptı, böyle tavuklu bir şeyle. Taze soğan var içinde. Yani aslında ben içtim bir tabağı, ben bitirdim. Alisa'dan su istedi Sergen. Alisa da kalktı, su getirmeye gitti. Sergen hemen böyle yaptı. Tabağını aldı. Şok, benim tabağımı boşalttı. Bu da dedi ki ne çabuk bitirmişsin, geldi fark etti. Aşkım çok güzel olmuş. <laughs> Eline sağlık, bayıldım dedi. Ama benim tabakları bu da diyor ki anne sevmedim. <laughs> Ben ağzında kendiminkini bitirdim. Bir de Sergen'inki. Bu da gelmiş anne sen <laughs> niye yemedin diyor. Tabağın duruyor.
İlk başta Alisa'nın çok kötü yemek yaptığını, özellikle oğlun ne yemek seviyor en çok bir söyle.
Alisa kötü yemek yapmıyordu. Kendi ülkesinin yemeklerini yapıyordu. Bazı yaptığı şeyler var. Kıymalı, patatesli, farklı Rus yemeği. Ben ona aşıktım. Hala hep geçen günlere ne olur onu yap bana diyorum. Fakat Sergen hiç yemiyordu. Ağzı alışık değil. Ağız tadı yok.
Ne yemek seviyor oğlun?
Sergen kuru fasulye pilav aşığı ama kıymalı lahana dolmasını çok sever Sergen. En sevdiği lahana dolması.
Ama sen dedin ki oğlum en çok tereyağlı pilav seviyor. Tereyağını söylemedim, pilav dedin.
5 gün, 7 gün bizim evde pilav. Ne yaparsan yap o pilav bizim evde pişecek.
Alisa da dedi ki en çok eşim pilav ve ne dedin Alisa?
Lahana dolması sever.
Lahana dolması. Lahana dolmasını sen ilk başta söylemedin. Alisa'dan duydum.
Yok, ben sevdiği şeyleri söylüyorum. Yani 7 gün evde pilav pişer, 7 gün eksik olmayacak pilav ve yoğurdu.
Evet.
En sevdiği lahana dolması, kuru fasulye pilavı hayır demez ama et favorisi.
Bunları ben senden şimdi duyuyorum.
Aa, koltukta dedim ya.
Ha, koltukta demek ben unutur muyum?
Aa.
Asla unutmam. Hiç dedin ki sadece bizim evden pilav eksik olmaz dedi.
Dedim.
Ama Alisa...
Lerzan Hanım kim kıvırıyormuş?
Ay.
Fırsat bulunca görüyorsun.
Hemen nasıl atlıyor?
Şu anda da Alisa çok iyi yemek yapıyormuş. Özellikle pilavı artık Fulya Alisa'ya yaptırıyormuş.
Pilav yapmak çok zordur bu arada.
Öyle mi?
Tabii pilav, yani pilav yapan kadın kadındır. Bir kere evet, mutfakta efsanedir.
Ciddi olamazsın. Hiç yapmadım pilav Aslı'cığım.
Onun
Bir gün gel sen de
Öyle lapa
tabii
deneyeyim.
olmayacak, böyle tane tane olacak.
ayarını tutturmak tane
Tabii.
Öyle mi?
tane tabii.
Tabii.
Pilav yapan derler her yemeği yapar.
İşte ben.
O zaman sen Alisa'ya her yemeği yaptırırsın bundan sonra güzel pilav yapıyorsa.
Alisa bilmiyordu ki onlar da pilav bir poşetin içinde pirinç değil mi koyuyorsun.
Bize sadece haşlıyorlar suda, sonra önüne koyuyorlar.
Haşlıyorlar.
Öğrendi mi
O kadar.
Ay.
peki?
Şimdi
Ben öğrettim hep.
Onun için zayıfız bu kadar.
Lerzan Hanım.
Ben böyle Yasemin pirincini severim.
ben de tane tane uzun uzun aynen.
Böyle tek tek, tane tane çok güzel oluyor.
Evet Jasmine.
Ha?
Evet sen de be. Peki evet bir şey soracağım.
Öğrendin mi peki bütün yemekleri?
Evet, hepsini biliyorum.
Yapıyor musun?
Evet.
Allah bana da böyle gelin nasip etsin.
Hepsini yapıyorum.
Ev işini yapan Ali, ikinci oğlum var yani.
Oo.
Ev işini yapan Alisa. <laughs> Bütün yemekleri yapan Alisa.
Yırttın var ya o kelimeden, ikinci olandan.
Evet peki.
Vallahi Alisa ben de yabancı tercih edeceğim. Ne kadar güzel bir şeymiş.
Gene uyduruyor diyor.
Bir oğlun daha mı var?
Var.
Peki bir şey soracağım, o küçük yaşı çok küçükmüş ama.
Aa, hayırlısı.
20 yaşında.
<laughs>
Hayır, ben ne zannettim biliyor musun?
Ben de sordum da o yüzden.
Hayır, ben başka çocuğu yok zannettim. Zaten evli bunlar, anlamadım dedim.
İki oğlum var. Yok, 20 yaşında bir oğlum var.
Aynen. Aslında ona laf söyledi de sonradan
Hadi
Aha.
öbür yeni gelineymiş gibi oldu.
hayırlısı olsun.
Evet.
Şimdi peki sizce burada bir şey ortaya atıldı. Ben soracağım kim ortaya attı bunu? Gelinler kayınvalidelerin kölesi mi?
Ne münasebet ya. Kim diyor bunu? Ne saçma.
Bunu kim söyledi?
Yok canım. Kim?
Gelinler baş tacı kim söylediyse olur mu öyle?
Peki bu fikri kim ortaya attı Fulya ile ilgili?
Peki bir şey söyle. Ben de o zaman bir şey söyleyeyim. Yardım etmeli mi etmemeli mi?
Etmeli.
Ben bir şey
Naciye sen
Gelin
diyebilirim.
nasıl bir şey söyledin?
kaynanaya yardım
Yardım.
Ya tabii, tabii
etmeli mi etmeli mi?
Yardım etmek.
kesinlikle yardım etmeli.
Yani
Ama köle ki bir saniye, hepimiz aynı anda konuşuyoruz.
Bir saniye.
Bir dakika. Kesinlikle yardım etmeli.
evet.
Ama yardımdan önce en başta saygıda kusur etmemeli.
Kesinlikle.
Ama şu köle kelimesi durduk yerde Lerzan söylemez.
Onu bir açalım mı? Ha.
Şimdi bu köle kelimesi nereden çıktı?
Nereden çıktığını o zaman ben hemen söylüyorum.
Benden çıkabilir mi?
Naciye Fulya'ya kızarken dedi ki sen kendine gelinini köle etmişsin. Köle gibi çalıştırıyorsun. Hatta dün de bunu söyledin gene böyle atışırken.
Şimdi de söyledim. Şimdi söyledim.
Sesli bir tekrarla ne söyledin jüriye?
Yani şöyle şimdi söylüyor ya kendisi, ev işini Alisa yapıyor, yemekleri Alisa yapıyor. Ben onun söylediğine göre söylüyorum. Benim gelinim geldiği zaman işte yüzü burada. Şimdi yeni gelin hemen böyle kalkmak istiyor. Kızım otur, benim elim ayağım tutuyor. Benim sana ihtiyacım olduğu zaman sen bana kalkıp yapacaksın. Yani yaşlandığım zaman elim ayağım tutmazken ben senden saygı bekliyorum. Hizmet kesinlikle beklemiyorum. Dedim mi demedim. Evet, evet. Otur rahatına bak. Ben su alacaksam kalkar alırım. Canım kahve istiyorsa yaparım. Elim ayağım tutuyor. Tutmadığı gün bana yetiş diye söylemişim kendisine.
Bunu niye anlattın şimdi? Fulya'ya ne dediğini soruyor jüri.
Ama Fulya köle almış kendisine yani.
Yemek Alisa'nın. Kendi söylemedi mi arkadaşlar?
Bir şey söyleyeyim.
Temizlik Alisa'nın.
Şimdi
Kendi kafasından uyduruyor.
Ben üzüldüm yani kıza, çok üzüldüm.
tamam annem evde. Hayır ben de evde yemek yapıyorum.
Sen
Annem de yapıyor yemek evde. Biz yemeği paylaşırız. Yani bir gün o yapar, o yapmadığı zaman ben yaparım veya beraber yaparız.
Onu bilemiyorum yavrum, ben sizin evinizde yaşamıyorum.
niye uyduruyorsun o zaman?
Hayır anne bir saniye.
Siz
Niye?
Ve
Biz öyle bir şey demedik.
söylüyorsunuz yani.
yani aynı evde yaşıyoruz ya.
Allah seni helal olsun sana bir tanem. Ben seni takdir ediyorum zaten.
Bir de
Sana sözüm yok.
ben daha çok yemek yapmayı öğrenmeyi istiyorum ki annemin sonuçta eşime yapıyorum. Onun oğluna yani.
O sırf yemek için söylemiyor ama.
Sana helal olsun. Sana bir şey demiyorum.
Ama
Ama yemek için söylemiyor, iş yaptırıyor diyor.
ben seviyorum ama ben kendim yapıyorum.
Sen benim gelinim olsan ben sana cam sildirmem.
Beni zorlamıyor.
Ben sana kapı sildirmem.
Annem bana hep diyor ki bırak diyor,
Kıyamam.
Cam mı sildiriyor?
boş ver diyor, yapma diyor.
Kendi dedi bütün evin temizliğini. Arkadaşlar lütfen ilk hafta demedi mi Fulya?
Tamam yapıyorum ama seviyorum, seviyorum.
Dedi mi ya? Niye susuyorsunuz, beni ortaya koy?
Dedi mi Şebnem, kafanı salladın?
Dedi değil mi? Ben yalancı duruma çıkmayayım.
Dedi de siz konuşuyorsunuz
Kadın üstüme geliyor.
Deniz sizin, bir dakika bir dakika.
kayınvalideler.
Deniz sizin evin camını kim siliyor?
Ben yardımcı oluyorum.
Yardımcı alıyorsun.
Evet.
Tamam.
Evet, ben şimdi bir dakika Şebnem'e dönmek istiyorum. Şebnem korkarak evet dedi dedin. Ben cam da sildiriyorum, temizlik de yaptırıyorum diye evet dedi dedin. Dedi mi Fulya böyle bir şey?
Fulya abla değil, Alisa söyledi. Annem dedi mutfakta yemek yapıyor, temizlik de bende dedi. Hani bu konuşma oldu yani.
Onu
Bütün evin temizliği
Temizliği
zaten burada da
bende
bütün
söylediler.
Ama bu kölelik değil ya.
Bütün evin temizliğini ben.
Yani
Cam konusunda bir şey söyleyebilir miyim?
Sadece Naciye abla bugün
Annem bana hiçbir zaman cam sildirtmedi. Hatta diyor ki benim yanımda asla cam silme. Ben annem odasına gidiyor ya, ben hızlı hızlı camları siliyorum.
Camları kim siliyor?
Ben siliyorum. Ama o olmadığı zaman sildirtmiyor bana.
Ben sildirtmiyorum.
O zaman
Diyorum birisini çağıralım.
Gizli gizli yapıyorum ben.
Silme ya da diyorum ben yapayım sen yapma.
Kız, sen camlara çıkıp cam mı siliyorsun? Üçüncü kattan düşsem de ne olacak ki diye.
Hayır o çok mesafe yok zaten. Elimi böyle uzatıyorum siliyorum zaten.
Olur mu canım? Çok
Bir şey
Hani o
mesafe yok ne demek?
yok yani. Şey yani.
anlamda söyle, mesafe yok diyor.
Silmekte yani. Şey
Hani
Yani
değil yani.
ben düşsem ne olur anladım.
Alisa sen bence resmen, kusura bakmayın özür dileyerek söylüyorum. Sen resmen ailene, kocana, herkese böyle, herkese ama biat ediyorsun.
bravo.
Çok yanlış.
Katılıyorum.
Çok yanlış. O kadar yanlış.
ben köle dedim.
Ben konuşuyorum Naciye ablacığım.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Çok yanlış.
Evet.
Sen hemen bir titre, bir kendine gel. O üçüncü kattan Allah korusun başına bir gün bir şey gelirse arkandan bıraktığın çocuğuna, kocanı da zaten hiç oralarda zaten yetişemezsin buraya. Alırlar hemen. Sen öyle camlara çıkıp cam silip kendini helak etme yani.
Ayol 6 senedir annesini babasını görmüyor aşkından.
Ama merdivenden düşüyor Allah korusun.
Evet.
Bir basamak merdivenden düşüyor.
Yahu bir şey söyleyeceğim.
Yani üçüncü kat diyorsun.
Şurada ikimizin de yanında merdiven var.
Yani
Ben şuradan ayağımı burksam, düşsem, yani ayağımı da kırarım, bileğimi de bacağımı da kırarım.
Allah korusun yani. Öyle bir şey aklından geçirme.
Ne demek, ne kadar saçma. En sinir olduğum şeyler bunlar benim.
Evet.
Asla cam silmesine izin vermiyorum asla.
Benim kalbim dayanmıyor. Ben diyorum.
Niye sildiriyorsun?
E niye sildiriyorsun o zaman?
Sildirtmiyor. Ben gizli yapıyorum, gizli.
O da aynısını söyledi. Ben sildirtmiyorum.
Sildirtmiyor.
Asla sildirtmiyorum.
E tamam siliyor ve sildiğini sen biliyorsun. Neden o zaman buna
Hayır, ben dışarı, hayır hiç bilmiyorum. Ben dışarı çıkıyorum ya mesela bir yere gidiyorum. O sırada gizliden silmiş.
6 senedir cam sildiğini bilmiyorsun Fulya'cığım. 6 senedir cam sildiğini bilmiyorsun. Dışarı geliyorsun ama 6 senedir o camlar hep pırıl pırıl mı geliyorsun? Anlamadım. Ya belli ki bu kız bu camı siliyor aşkım.
Hayır ben işte
Yok kızıyor sonra bana. Ben sildikten sonra bana kızıyor.
Tamam kızıyorsun, ben de onu anladım. Neden o zaman bir imkanınız varsa 15'te bir sadece camları ve kapıları silmek için neden biri yok?
anne alma istemiyorum diyor. Alsan da
Alisa razı.
Ha sen de aha,
ben
Alisa razı.
oo.
beğenmiyorum diyor.
Ayol,
Alma anne diyor.
Ay tamam ya, ben ikinize de bir şey söylemeyeceğim.
ayol bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Sen de haksızsın, sen de haksızsın.
Size bir şey soracağım. Biz neyi tartışıyoruz? 6 senedir aşkından kocası başkasını bulur diye öz annesiyle babasını görmeye gitmiyor.
Tamam, üçüncü kattan düşerse kocası zaten 3 gün ağlar, dördüncü günde gider başkasını bulur.
Heh. Evet.
Aynen öyle.
O yüzden evet.
Saçma.
Şimdi Meltem ve Huriye'ye dönmek istiyorum. Çünkü sen böyle bir kıs kıs gülüyorsun, bir suratında mimikler ama Huriye'de hiç tık yok.
Yok.
Niye gülüyorsun Meltem?
Yok döndünüz ya, o yüzden güldüm. Ne gelecek acaba diye.
Dönmeliyim çünkü aranızda bence sizde durumlarda farklı mı? Acaba farklı değil mi? Çözemedim.
Yo, temizlikçi ben hiç almam.
Yok.
Hep kendim yaptım yani.
Kendi yapar, ben de.
Huriç'in evinde temizliyor musun?
Yo, el ayağı tutuyor, Allah'a şükürler olsun kayınvalidemin.
Ben yapıyorum.
<laughs> Ama elden ayaktan düşer, Allah göstermesin, yine söylüyorum. Bir hasta olur. O da bilir yani yapacağımı.
Yani o zaman şunu toparlayalım. Naciye aslında bunu kötü bir amaçla söylemediğini, <clears throat> tamamen Alisa'yı Fulya'nın çalıştırdığına inanıyor evinde.
Aynen, aynen. Evet. Benim gelinim Alisa olmuş olsa yemin ederim çıkamaz hocama.
Ama senin gelinin Alisa değil Naciye'cim.
Elim ayağım tutuyor yani. Bırak, imkanım hiç yok canım, sıfır imkanım, alamıyorum. Çok çaresizim. Gelinimi niye çıtır çıtır gelinimin camın tepesine niye çıkartayım ya ben varken?
Aynen, bravo. Evet. Köle kelimesine katılmıyorum ama bu kesinlikle aynı fikirdeyim.
Özür dilerim, ben güzel cümleler kullanamıyorum. Ha.
Çok yanlış.
Evet. Evet.
Güzel cümleler